Emekli zammı ne kadar olacak? Sorusunun cevabı merak ediliyor. Mayıs enflasyon rakamları ile beraber beş aylık enflasyon farkı ortaya çıktı. Temmuz ayında emekli maaşın yapılacak zam oranı ile ilgili enflasyon rakamları da takip ediliyor. Peki S S K, Bağkur emekli zammı kaç T L olacak iki bin yirmi üç? Mayıs enflasyon rakamları geçtiğimiz günlerde belli oldu. TÜFE yüzde sıfır virgül sıfır dört oranında yükseldi. Bu sonuçla birlikte yıllık TÜFE yüzde otuz dokuz virgül elli dokuza geriledi. beş aylık enflasyon verilerine göre, beş aylık enflasyon oranı, yüzde on beş virgül yirmi altı beş aylık S S K ve Bağkur emekli zammı, yüzde on beş virgül yirmi altı Temmuz ayında emekli maaşına zam gerçekleştirilecek. Emekli zammı için Haziran ayı enflasyon rakamları bekleniyor. Ekonomist Muhammed Bayram Şenlar'ı söyledi, kademeli bir şekilde tüm emeklilere zam yapacağız dendi. Ben düşük emekli maaşının on bin T L olacağını düşünüyorum. Buradan başlamak üzere kademeli bir şekilde tüm emeklilere maaş artışı yapılacaktır. Milyonlarca emekliyi yakından ilgilendiriyor. iki bin yirmi üç yeni memur maaşları belli oldu mu, ne zaman açıklanacak? Emekli zammında son dakika gelişmeleri yakından takip ediliyor. Yıl sonuna girilmesiyle Ocak ayında yapılacak zam sonrasında emekli maaşının ne kadar olacağı ve emekli maaş zammı oranı araştırmaları hız kazandı. Peki emekli zam oranı ne olacak?